Buyurun Sayın Aydın, 2 dakika söz veriyorum. Sataşma nedeniyle.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Tabii öncelikle bu kullanılan ifadeleri ben aynen iade ediyorum. Değerli arkadaşlar, bütçeyle ilgili konuşmaların katkı verir nitelikte olması lazım. Şimdi az önceki konuşmacıyı da dinledik, bu konuşmacıyı da dinledik. Her iki konuşmacı da konuşmalarını tamamen dedikodular, iftiralar, ithamlar, yalanlar ve temenniler üzerine kurmuş. Böyle olmaz ya. Anlattığınız bir şeyin arkasını doldurmanız lazım. Varsa elinizde bilginiz, belgeniz, savcılığa gitmeniz lazım. Şimdi bir defa Başbakanlık Takip Kurulu'nu 2010 yılında biz kaldırdık. Bu AK Parti'den önce kurulmuştu. İkincisi, Milli Güvenlik Kurulu'nu daha sivil bir hale getirdik. Milli Güvenlik siyaset belgesini değiştirdik. Türkiye'yi normalleştirdik, normalleştirdik. Sizin o tek parti zihniyetinde kalan Türkiye artık yok. Türkiye daha demokratik bir Türkiye. Bunu kafanıza sokmanız lazım. Şimdi Sayın Başbakan muhafazakar ama demokrat değil dedi. Bakın arkadaşlar, sizin dünden beri burada bize bir teşekkür borcunuz var. Evet, Sayın Balbay tahliye oldu. Tebrik ediyoruz. Hakikaten takdir ediyoruz. Bu kararı özgürlükler adına önemsiyoruz. Ama bu karar nasıl verildi? Sizin bütün muhalefetinize rağmen, hayır demenize rağmen, boykot etmenize rağmen eğer o 26 maddelik anayasa değişikliğinde bireysel başvuru hakkını biz getirmeseydik, şimdi Sayın Balbay tahliye olabilir miydi? Olabilir miydi? O yolu kullandı. Bizim açtığımız o demokratik yolda Sayın Balbay da müracaat etti ve onun üzerine bugün tahliye oldu. Sizin bu açıdan AK Parti'ye bir defa teşekkür borcunuz var. Türk bayrağından bahsediyorsunuz ama kendi mitinginizde Hakkari'de Türk bayrağı taşıyamıyorsunuz. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Burada her türlü kuru edebiyatı yapacaksınız. Her türlü dedikoduyu, iftirayı yapacaksınız. Ondan sonra da gün gelir hesap sorulur.